Valin eylesin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle, onun müsaadesi izniyle bir programa daha başlıyoruz gönül dostları. Kanal Avrupa ekranlarını açıp ekranlardan izleyen veya kanalavrupa.tv yazıp internet üzerinden izleyen gönül dostlarına canı gönülden selam olsun. Bugün bir programa başlama fırsatını, nefesini, imkanını veren Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Onun 99 ismi şerifinin hürmetine bugün 99. programımızda başlatıyoruz. Aslında Esmaül Hüsna'yı okumak gerekirdi bugün ama inşallah onu da telafi edeceğiz. Bundan birkaç hafta önce okumuştuk Esma zikrini. İnşallah ileriki haftalarda Esma zikrini telafi etmemiz lazım. Bugün ama çok güzel bir sayı 99, haftaya 100 olacak. 100. programımıza da inşallah burada yüz yüze olalım diyoruz. Bu duygu düşüncelerle hepinizi açık davet ettikten sonra programımıza başlıyoruz. İlahilerle, sohbetle, konuklarımızla 2 saat boyunca birlikte olacağız. Sizler ekranlarınızın başında çay çorbayla rahat içinde, bizler burada soğukta, ayazda desem yalan olacak. Sıcak stüdyo atmosferinde Kanal Avrupa'nın yeni stüdyosundan sizlerle o ortada işte Gönül Köprüsü'nde buluşacağız. Çok değerli bir bugünkü konuklarımızdan hariç değerli bir üstadımız var. Ben aslında sağdan başlamam lazım sünnet üzere. Ama ekibimizde bugün bilgisine ve kişiliğine ve hocalığına hürmeten değerli Erol Seber hocamız aramızda bugün bizi onurlandırdı. İnşallah önümüzdeki haftalarda onun o güzel gönlünden gelen nameleri kemana döküyor. O namelerden buradan istifade etmek isteriz. İnşallah burası hocamıza her zaman açık. Kendisi Dortmund Türk Sanat Müziği Koro Şefi. Geçenlerde de güzel bir koro icraatlarını izledik. Çok güzel bir konserlerini izledik. Recep hocamın da babası ne güzel. Ne güzel Cenab-ı Allah işte böyle babaya böyle evlat veriyor. Yani hakikaten Recep hocam bizim gurur duyduğumuz programımızın da buralara gelmesine vesile olan 4 tane silahşörden bir tanesi. Bir gönül ayarcımız var. İnce ayarcımız Selahattin Dursun kardeşim, Umut Elekçi kardeşim, Haricinde bugün aramızda olmayan Murat kardeşim. Bu dört silahşörümüzle biz buralara kadar geldik. Bundan önceki kardeşlerimiz de vardı aslında. Refik Kantar abim, ona da buradan selam olsun. Haftaya o da burada olacak. Mustafa Üzel abim, haftaya o da burada olacak. Yani bu programda gördüğünüz simaların hepsi haftaya burada olacak. Buraya konuk olanları da buradan açık davet ediyoruz. Buyurun o gün hep birlikte şurada bir 2 saat boyunca memleketimizde, dünyanın dört bir yanındaki insanlarla buluşalım. Sohbet, muhabbet edelim. Hayırlı şeyler paylaşalım. Değil mi? Biz buraya Hamburg'dan geliyoruz. 400 kilometre. 400'de geri git. 800 kilometre. Sırf sizinle muhabbet, gönül muhabbeti kurmaya. Buradaki üstadlar da öyle. Kimisi yakından, kimisi uzaktan geliyor. Herkes tek bir gaye için buluşuyor burada. Gönül Köprüsü'nde buluşmak, güzel şeyler paylaşmak için. Bugün iki tane değerli konuğumuz var. Birisi Bonn Üniversitesi'nden Sayın Hüseyin Kahramanlar ve Bonn Yabancılar Meclis Başkanı Rahim Öztürker Beyler burada konuğumuz olacak. Onlarla genelde eğitimle ilgili sohbet edeceğiz. Ama işte sohbet ne tarafa götürür bizi? Sohbet rüzgarı o tarafa mı götürür, o tarafa mı götürür? Ona göre sohbet edeceğiz. Şartlanmamış, işte kenarı köşesi olmayan bir program. Rahat sohbet, gönülden gelecek şekilde sohbet edeceğiz. Hocalarımla şöyle bir sohbete geçelim biz de. Bize nereden ulaşacaksınız? Gurbettensilaya@kanalavrupa.tv mail adresimizden veya Faciabook'taki o Hadi Öztürk denen arkadaşın sayfasında gönderin gelsin diyor. Oraya yazarsanız oradan da alırız. Yok Twitter'dan göndereceğiz diyorsanız oradan da gönderin. Gönderdiğiniz mesajları burada okuyacağız. Her türlü mesaj. Hayra motor, şerre fren olan her türlü mesajınızı okuyacağız. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hocalarıma hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk Sayın Hadi Bey.
Geldiniz. Geldiniz. Abdülkadir Yaman kardeşim de vokal olarak eşlik edecek bugün bize. İnşallah güzel sohbetimizi başlatıyoruz bakalım. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk Hadi Bey. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bonn'dan geliyorsunuz.
Evet, Bonn'dan geliyorum. Ben Bonn'da 4 yıldır Üniversitede Türkçe hocalığı yapmaktayım. İsterseniz bir kendimi bir kısaca tanıyayım.
Tabii.
Daha sonra Sayın Rahmi Bey de kendini tanıtsın ve ondan sonra da sohbetimize geçeceğiz.
Tabii.
Çünkü ben burada oradaki geliş amacım üniversitede Türkçe öğretmekti. Fakat burada gördüm ki esas burada Türkçe ile sorunu olan bizim kendi insanımız ve bu konuyu bence derinlemesine bir masaya yatırmak gerekiyor. Ben sözü şimdilik Rahmi Bey'e bırakayım.
Sizi tanımadık ama da memleket neredir, nereden geldik?
Ben Manisalıyım. 20 yıldan fazladır İzmir'de çalışıyorum. 9 Eylül Üniversitesi'nde, Yabancı Diller Yüksekokulu'nda ve burada da kısmet oldu. Böyle bir göreve başladık. 4 yıl ve bu yıl 2015 yılının Eylül ayında görevimizde oluyor ve ondan sonra tekrar Türkiye'de üniversiteye döneceğiz. Bir evliyim, bir oğlum var. O da master yapmakta Graz'da. Ve bu şekilde bir tanıtım faslı olsun. Daha isterseniz tabii ki bilgi verebiliriz.
Hocam bu 4 yıl sınırlı, biz sadece imamlarda biliyorduk. Sizde de mi öyle, öğretmenlerde?
Bizde de öyle. Yani son yıllarda 5-10 yıldır aşağı yukarı Türkiye'den yabancı üniversitelere, yani mesela Almanya'da, Amerika'da vesaire, vesaire diğer üniversitelere Türkiye'den yani akademik kariyer yapmış ya da lisede öğretmenlik yapmakta olan Türkçe öğretmenlerini Türkçeyi daha iyi tanıtmak amacıyla yani bu şekilde görevli gönderiyorlar ve bunun normal olarak en fazla 5 yıl, daha sonradan da tekrar görevine devam ediyor nerede başladıysa.
Burada uzatma süresi yok mu? İmkanı yok mu?
Onu bilmiyorum. Yani normalde biz 5 yıl diye biliyoruz. Fakat herhalde geçen yıl konsolosluktan aldığım bir habere göre bir 6 yıla uzatma durumu var. Ondan sonra yok.
Çünkü burada talebe hocasına, hoca talebesine alışıyor. Ondan sonra zaman doluyor.
Evet, hakikaten o.
Herkes bir şeye, şoka giriyor. Yani 4 sene aslında bir buradaki insanlara bir zulüm gibi bir şey. Yani süre koymak bir zulüm aslında. Çünkü biz hocamıza dediğimiz gibi alışacağız, tam kaynaşacağız, tam böyle can cana olacağız.
Evet.
Hocamızı kaybediyoruz. Yani memlekete gönderiyoruz.
Evet, o dediğiniz çok haklı. Yani biz de burada yani yeni bir yere geliyoruz ve orada ilişkiler kurmak başlı başına bir sorun. Yabancı bir ülkeye geliyorsunuz ve sizi anlıyorlar, anlamak istemiyorlar veyahut da anlamak istemiyorlar ve kendinizi ifade edinceye kadar da kaşla göz arasında bir bakıyorsunuz ki burada bu 5 yıl geçmiş gitmiş. Fakat biz de burada da elimizden geldiği kadarıyla gerek üniversitede gerekse üniversite dışında bu görevi layığıyla yapmak için elimizden gelen ne kadar efor varsa sarf etmeye çalıştık bugüne kadar.
Allah yar yardımcınız olsun inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet hocam, sizi tanıyalım.
Benim adım Rahim Öztürker. Ben Bonn Yabancılar Meclis Başkanıyım. Aynı zamanda da Bonn'da bir eğitim kurumunun müdürüyüm. Eğitimle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bizim oraya gelenler genellikle Almanca kursu yapıyorlar. Veyahut da okulu bitirmeyenler oraya gelip orada okulu bitiriyorlar. Genellikle bizim Türkler tabii geliyor. Bunun için biz bu eğitim konusuna çok ağırlık veriyoruz. Eğitim olmadan zaten herhangi bir yerde iş bulmak mümkün değil. Eğitimsiz gençlerin fazlalaşması bizi biraz endişelendiriyor. Onun için bu eğitimle uğraşmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun. Siz memleket nereden geliyor?
Ben asıl 1973'ten beri buradayım. Ben fazla uzatma kendimle ilgili söyleyeyim. Ben asıl Tunceliyim kendim. 1973'ten 69'dan Zonguldak'a gittim. Orada benim memleketim sayılır Zonguldak. Oradan liseyi bitirdim. Ondan sonra buraya geldim. Buradan yüksek tahsil okudum. Ondan sonra Allah yardım etti. Biz de bir eğitim kurumundan başladık Almanca öğretmeni olarak. Sonra da oranın kurumun müdürüyüm şimdi.
Çok güzel.
1984'ten beri.
Şimdi hocam bizimki hani rahat sohbet programı. Tema işlemeden ziyade böyle gönlümüzde olanları dile getiriyoruz. Gerek ilahilerle, gerek ezgilerle, gerek türkülerle, yani gelen konuğumuza göre format çiziyoruz tabiri caizse. Şimdi burada da siz gönlünüzdeki o işte dilinize dökmek istedikleriniz neyse, buradaki sıkıntılar.
Tabii.
Mesela ben dedim baştaki sıkıntı. Genelde burada biz bir hoca efendi yolcu ettik memleketine. Hüngür hüngür ağladı cemaati. Çünkü tam hocasıyla cemaati bütünleşmiş, kaynaşmış birbirine. Herkes birbirini ismen tanıyor. İşte artısını eksisini biliyor. Herkes birbirinin huyunu suyunu biliyor tabiri caizse. Tam tanışma bitti 4 senede hoca efendi gitti oluyor. Benim başta o işte 4 sene dediniz ya. Ben o tarafına takıldım. Şimdi siz benim hocam olsanız, ben de duygusal bir insanım. Hocama ben bağlandıktan sonra <coughs> gönderen insanlara biraz olsun kin güderim yani. Niye gönderiyorlar? Tam alışmışken hocam. Bu sistem değişsin ister misiniz?
Yani bu sistemin iyi tarafları da olabilir, kötü tarafları da olabilir. Bu anlattığınız taraflar belki kötü olarak da düşünülebilir. Yani bunun dezavantajları olabilir ama arada bir değişikliğin olması da iyi olabilir yani.
İyi oluyor mu?
Ya bilmiyorum yani bir şekilde hayat bir değişim demek, dönüşüm demek. Hayat hep her gün bir farklı bir noktaya gidiyor ve bu anlamda yani bunun farklı insanların da hizmet etmesi bence bu açıdan daha farklı şekilde, yani birinin dezavantajlarını diğeri belki avantajlarını daha bir şekilde avantajlı hale getirip o kendi hizmetini de kendi anlayışınca verirse bu da iyi tarafı da olabilir ama tabii ki yani siz herhalde çok iyi ve bütün gayretini, hizmetini bir şekilde vatandaşları aydınlatmak adına güzel bir şekilde geçirmiş olan bir hocadan bahsediyorsunuz. Bu tabii ki kimse de ayrılmak istemez ama o da gidip de artık kendi eski görev yerinde onu bekleyen orada da onun o anlamda dinleyicileri vardır, öğrencileri vardır, cemaati vardır. Aynı hizmeti orada da tabii ki gösterecektir. Bu anlamda hayat değişim demek, dönüşüm demek, hep böyle mücadele demek.
Ama hocam aynı yerine göndermez. Başka bir yere mesela diyelim ki Fransa'ya gönderdi, İsviçre'ye gönderdi. Böyle bir şey de olur mu?
Bu bizim bildiğimiz kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla bu gerek imamlarda gerekse bizim gibi üniversite hocalarında, yani siz eski göreviniz neredeyse tekrar o göreviniz bittiği takdirde eski görev yerinize geri geliyorsunuz. Yani başka bir yurt dışına bir daha görev almak için birkaç yıl daha bekliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Yani ya da bir daha da gitmeyebiliyorsunuz. Yani 1-2 yıl geçmesi gerekiyor. Tam başımdan geçmediği için bilmiyorum ama yani diğer hoca arkadaşlarımızdan bildiğim kadarıyla birkaç yıl sonra yeniden bir daha şayet ki isteniyorsa bir görev daha verilebiliyor. Ama bu hakikaten dediğiniz gibi biraz bayağı bir özverili bir görev. Çünkü bir şekilde alışmış olduğunuz hayatı bırakıyorsunuz. Bambaşka bir yer, tanımadığınız ve hiç kimseyi bilmediğiniz bir yere gidiyorsunuz ve çevre yaratıyorsunuz, üretiyorsunuz. Bu da hakikaten bayağı özverili bir çalışma. Alıştığınız bütün davranışlarınızı, arkadaşlarınızı vesaire her tarafı bir tarafa bırakıp artık yeni bir dünya kuruyorsunuz. <clears throat> Dilini belki de bilmediğiniz bir yerde ve de tanımadığınız hiç kimse, etrafta tanıdığınız hiç kimse yok ve hayata yeniden başlıyorsunuz. Ama bence hayat böyle her daim yeniden kurulabiliyorsa, yeniden başlanabiliyorsa daha daha güzel, daha heyecanlı oluyor. Yoksa hep aynı yerde olduğu zaman da biraz monotonlaşıyor. Bu anlamda ben de böyle bir görevi nereye çıkarsa çıksın, dünyanın neresine çıkarsa çıksın, tabiri caizse Guatemala'ya da çıksın, öyle çıkıp gideceğim dedim. Ama kısmet burayaymış. Kısmet burada sizinle beraber olmakmış. Yani
Buranın da Guatemala'dan farkı yok hocam. <laughs>